Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de sizlerle birlikte olmaktan gayet huzurlu ve mutluyuz. Evet canlarım, günün ikinci açılımı ile tekrar karşınızdayım. Bu açılımımızda sizlerle beraber aklınızdaki kişiye bir takım sorular soracağız. Ne cevaplar alacağız açılımını yapmak için karşınızdayım. 2 gündür yapıyorduk. Bugün 3. gün. Her gün 15.00'daki açılımlarımızı sorular ve cevaplar üzerinde ilerleyelim istiyorum. Sizler de hangi soruları sormamızı istediğinizi yorumlara yazarsanız bizler de değerlendirir, elimizden geldiğince cevap vermeye, yani kolektif olarak daha doğrusu bakmaya çalışırız diyelim. Sorduğunuz sorular bireysel olmasın ama. Evet, bugün yine sizler için bir takım sorular hazırladım. Her gün aklınızdaki kişiye farklı sorular soracağız. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, bizim videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup, videolarımızı beğenip bildirimler kısmından tümünü işaretleyebilirsiniz canlarım. Bu sayede videolarımızdan da ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayın saatimiz nasip ise 21.00 canlarım. Dediğim gibi günde 3 defa sizlerle birlikte oluyoruz. Evet, aklınızdaki kişiden her zaman olduğu gibi açılımımızın başında ben bir cümle almak istiyorum. An enerjilerinde aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi diyelim. Sizler de gönderin bakalım enerjilerinizi. Evet, şarkılar seni bana hatırlatıyor dedi. Şarkılar seni bana hatırlatıyor. O halde ben aklınızdaki kişiye bir sormak istiyorum öncelikle. Nasılsın bugün? Neler yapıyorsun? Nelerle meşgulsün? Bize bir söyle bakalım. Evet, ilk sorumuzu sorduk. Bakalım nasıl cevaplar alacağız aklınızdaki o kişiden. Nasılsın ve neler yapıyorsun dedik.
Şimdi canlarım, ilk önce neler yapıyor biliyor musunuz? Bu zamana kadar ona kim sıkıntı verdiyse, onu kim istediği gibi parmağında oynattıysa, onun hayatına müdahale ettiyse ve aklınızdaki kişi bunu görmediyse ya da görmezden geldiyse artık bu konularla ilgili gözünü iyice açmaya başlamış. Ve tamamen intikam hırsına bürünmüş gibi gözüküyor. Yani beni kim parmağında tabiri caizse oynattı? Kim beni istediği kalıba soktu? Kim yanımdaymış gibi gözükerek tatlı diliyle bana bir şeyler yaptırdı? Ben intikam güdüyorum dediği bir gündemi söz konusu gibi. Yani artık birilerinin tesiri altında kalmak, birileri boynuna o semeri vurup da onu istediği yere çeksin, buna müsamaha göstermemek istediği gündemi söz konusu. Hatta bunu yapanlardan intikam alma hırsı bürümüş gibi gözüküyor. Şu aralar gündeminde birazcık yalnız kalmaya ihtiyacı olduğu, kendi başına zaman geçirmek istediği, kendi inzivasına çekildiği ve kafasını dinlemek istediği bir süreçten geçiyor. Çünkü buna ihtiyacım var diyor. Yeni başlangıç yapabilmem için, sağlam adımlar atabilmem için kendimi bulmaya ihtiyacım var. Tabii bu yalnız kaldığım süreçte ne kadar ölü taklidi yapsam da, ne kadar sessizim, sakinim, varlığım yokluğum bir değilmiş gibi insanlarda izlenim bıraksam da aslında her türlü gözümde üzerlerinde. Yani bu sessizliğim, bu geri çekilmem, bu inzivama dönmem bir şeyleri görmezden gelmeme engel değil. Ne kadar umursamıyormuş gibi bir şeylere davranıyor olsam da hala bazı konularla ilgili gözüm üzerinde, herkesin üzerinde ve şu anda yeni başlangıç yapabilmem için bir noktada onları da araştırıyorum dediği gündemi var gibi gözüküyor. Ve gündeminde daha vicdanlı, daha merhametli, ön yargılı olmayan, hırslı olmayan, dinlemeden infaz yapmayan, daha vicdanını ve merhametini ortaya koymaya çalışan bir süreci var gibi gözüküyor. Özellikle kime haksızlık yaptıysa, kime eşit davranmadıysa, kimden alıp kime vermediyse, kimi kayırdıysa, işte bu konuda vicdanı hiç rahat değil. Kimi üstün tuttuysa, eşit şartlarda olan, örnek veriyorum aklınızdaki kişinin çocukları var ama çocukları arasında ayrım yapıyor. Aklınızdaki kişi iş sahibi, patron ama elemanları arasında ayrım yapıyor. Aynı koşullarda olan kişilere birine 3 verirken birine 5 veriyor misal. Yani sonuçta hayatında bir şeyleri dengeli ve terazili tutmuyor diyebilirim.
Birine güllük gülistanlık, bir tarafa güllük gülistanlık yaklaşırken bir tarafa kendini sevgisiyle, maddiyatıyla, artık kırıntıyla onu besliyor diyebilirim. İşte bu konuda artık sanki gündeminde birazcık daha merhamete gelmek, biraz daha vicdanını dinlemek ve vicdanlı olup aslında etrafındaki herkese karşı daha otoriter ve daha dengeli, eşit davranmak istediği gündemi var diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişiye ilk sorduğumuz soru nasılsın, neler yapıyorsun, gündeminde ne var dediğimizde bizlere bunlara verdi. O halde ikinci sorumuzu soralım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Yaptıklarından ya da yapamadıklarından pişman mısın? Yaşattıklarından ya da verdiğin sözleri tutamadığından bir pişmanlığın var mı? Bakalım aklınızdaki kişinin pişman mısın, pişmanlığın var mı diyelim. Şimdi canlarım, burada iki konuya değiniyor bize. Pişmanlık var mı? Var. Neden biliyor musunuz? Bir, duygularını gizlemek. İki, sadakat ve güven. Bu konularla ilgili sizin içinize çok fazla kuşku ve şüphe düşürdüğünü, sürekli ikilemlerde kaldığını, iki durum iki kişi arasında kaldığını, netleştiremediğini, size net gelemediğini, sizin aklınızda, fikrinizde, içinizde sürekli bir kuşku ve şüphe bıraktığını söylüyor. Ne kadar güçlü gibi görünse de aslında bu durumda şu anda onu yorgun hissettirmiş ve kendini bitkin, halsiz hissediyor. Bu noktada pişman mı? Aslında pişman. Çünkü size atamadığı somut adımlar, size bir şeyleri elle gösteremediği durumlar aradaki sadakat ve güven temasını da sarsmış gibi gözüküyor. Bunlarla kalmamış, aslında yoğun duygular beslerken, yoğun hissiyatlar beslerken sürekli sizden bir duyguları gizleme, duyguları saklama. Bu da zaten sizin ona sırt dönmenize, bir şekilde birbirinizden kopmanıza ve ayrılmanıza vesile olmuş gibi gözüküyor. Şu anda pişmanlığı bırakın, bitkin, viran, yapayalnız, Yıpranmış, ayakta durmakta dahi zorluk çeken bir sürecin içerisinde hissediyor. Hem kendini bedenen yorgun hem de ruhen, psikolojikmen acı içerisinde hissediyor. Bu iki temanın aslında bir ilişkide önemli olan bunlar değil mi? Sadakat ve güven ve duygulardır. Aslında bu ikisinden de mahrum bıraktığını, bu ikisini de bir türlü size sağlayamadığını söylüyor. İşte sizin eksikliğiniz ve noksanlığınız, hani o gitti ben bittim hissiyatı onda yarattığını, pişmanlığı bırakın, onda bir bitik enerji, bitmiş bir ruh hali, bitmiş bir beden geride bıraktığını söylüyor diyebilirim. Aslında bir yandan da bunları kendisinin de hak ettiğini söylüyor. Çünkü size sadakat anlamında pek de bir şey vermemiş, güven anlamında pek bir şey vermemiş, içinizde sürekli kuşkuyla ve şüpheyle doldurmuş. Şu anda aslında yeniden başlayabilmek için özellikle güven temasını, sadakatini size yeniden sunabilmek, yeniden gösterebilmek için bir takım fırsatlar da kolluyor diyebilirim. Ama pişman mı yaptıklarından, yapamadıklarından dersek pişmanlıkla da kalmayıp aslında baya baya bitik bir enerji içerisinde olduğunu da bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, ikinci sorumuza da böyle bir cevap aldık. Peki o halde üçüncü sorumuza geçebiliriz. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Seni unutmalı mıyız? Sen sevilmeyi mi hak ediyorsun, unutulmayı mı hak ediyorsun? Bakın çok değişik bir soru soracağım bugün aklınızdaki kişiye. Sana göre sen diyeceğiz. Sevilmeyi mi hak ediyorsun, unutulmayı mı hak ediyorsun? Bakalım, çok merak ediyorum bu soruya nasıl bir cevap verecek. Bakalım.
Şimdi canlarım, aklınızdaki kişiye sorduk. Sevilmeyi mi hak ediyorsun, unutulmayı mı hak ediyorsun dediğimizde bir kere reddedilmekten korktuğunu savunduğu bir süreci söz konusu. Ama o şunun çok net farkında ki ikilemlerde sürekli size ikilemler yaşattığını, sürekli size ikilemlerle geldiğinin çok net farkında. Sanki ikilemlerde kalmış, beklentilerinizi yerine getirememiş, ikilemlerde kalmış, şimdi de siz onu reddedeceksiniz. Buna inandığı gündemi söz konusu. Ama sanki şunu da değiniyor. Tamam, benden somut adımlar bekledin, bir şeyleri görmek istedin. Belki ben sana hiçbir şey veremiyorken, hiçbir şey sunamıyorken sen bana maddi manevi bir destekte bulundun. Maddi manevi bir takım, nasıl diyeyim, yanımda durdun. Her zaman elini eteğini benim üzerimden çekmedin. Ama şunu da düşünebilirsin. Şunun farkında mısın? Yaşadığımız her şey kaderin müdahalesi olabilir miydi? Yaşamamız gerekiyordu. Almamız gereken derslerimiz, vermemiz gereken sınavlarımız vardı. Bunları yaşadık. Bunu hiç düşündün mü diyor. Evet, ben ikilemlerde kaldım. Evet, belki ben beklentilerini, arzularını, niyetlerini, isteklerini yerine getiremedim. Ama birazcık daha kaderci olmamızda fayda var. Birazcık daha bunlar bize kaderin müdahalesiydi dememizde faydamız var gibi gözüküyor. Sen ne dersin dediği bir süreçte ilerliyor gibi gözüküyor. O yüzden sanki beklemeli misin, onu unutmalı mısın dediğimizde onu reddedeceğini düşünse de birazcık kadere de karşı koyamayacağınızı fark etmeniz gerekiyor. Ve yaşanan her şeyin kadersel bir süreç olabileceğini de düşünmenizi istiyor olabilir. Ve sevgiyi düşünmenizi istiyor. Size bu sevgiyi tekrar sunmak istiyor. Çözüm ara diyor. Bu sevgimiz için bizi bitirme, bu sevgiyi yaşayabilmemiz için biz de bizim için çözüm arayışı içerisinde ol diyor. Yani onu beklemeli misin, unutmalı mısın diye ona sorduğumuzda aslında reddedeceğini bilsem de her şey kaderseldi. Kadersel olduğunu düşünüyorum ve bu sevgiyi yaşamak için lütfen her ikimiz de çözüm odaklı olalım. Bitirme, reddetme odaklı olmayalım dediği bir düşünce içerisinde gidiyor. Ama baktığımızda sizin onu reddedeceğinizi aleni bir şekilde düşünüyor diyebiliriz. Güzel. Peki ne soralım? Gönderin bakalım enerjilerinizi. Aklınızdaki kişiye son sorumuzu, bugünün son sorusu. Soralım bakalım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi.
Gönderin bakalım enerjilerinizi, ne soralım. İlahi adaletin neresindesin? Hayatında ilahi adalet ne durumda? Bakın kaderin müdahalesini yine verdi. Hem de aynı şekilde gördünüz mü? Burası daha deminki sorumuzda değişmedi. Üstteki kartımızda alttaki kartımızda aynı. Ya demek ki beklentilerinizin karşılayamamasının sebebini tamamen kadere bağlayan kesinlikle bir aklımızdaki kişi anın enerjilerinde var. İkidir aynı yerde aynı sıralamayla bu kartı bize iki sorumuzda da uzatıyor. Demek ki hani ilahi adalet, evet kaderin bir müdahalesi var hayatında gibi gözüküyor. Neden? Şeytana uymuş, hatalar yapmış, yanlışlar yapmış ve harekete geçme konusunda sürekli geri planda kalarak yanlış yolları tercih etmiş. Özellikle çok fazla çevrenin etkisinde kalan, çevresinin yönlendirmesinde kalan, onların aklıyla, fikriyle, düşünceleriyle, yönetmesiyle hareket eden, en başta da bir intikam vardı biliyor musunuz bu çevreyle? Hatırladınız mı? İşte duygularını sunmak yerine, duyguları dolu dizgin yaşamak yerine ya da sürekli çevreci tarafı ağır basmış ve devreye girmiş gibi gözüküyor. Şu anda gerçekten büyük bir devrim, büyük bir yıkım geçirdiği, üzerinde hatta nazar ve yıldız düşüklüğünün olduğuna da inandığı bir süreci var ve ilahi adalet aslında sonuna kadar devreye girmiş. Kader onu sıkıntılı bir sürecin ortasında bırakmış ve şu anda aklınızdaki kişi gerçekten büyük bir evrim niteliğinde süreçlerden geçmeye çalışıyor diyebilirim. Hayatında bir devri kapatarak yeni bir devir açmak istediği, yanıp kül oldum dediği konularda tekrar dirilerek, tekrar ayağa kalkarak harekete geçmesi gerektiğini fark ediyor diyebilirim. İlahi adaletin neresindesin? İşliyor mu? Evet, hayatında ilahi adalet de sonuna kadar işliyor ve her şeyde kaderin müdahalesi olduğuna inandığı bir sürecin içerisinde aklınızdaki kişi ilerliyor. Özellikle yapamadıkları, şeytana uyduğu ve çevresinin faktörü tesiri altında kaldığı konularla ilgili diyebiliriz. Evet, bugünkü sorularımıza da aklınızdaki kişiden bu cevapları aldık. O halde haydi bakalım. 1'den 3'e kadar bir sayı tutuyoruz.
Hangi numarayı seçersen yorumlara o numarayı yazıp sevgiyle aldım kabul ettim yazarsan hayatına tüm güzellikler akacaktır canlarım. Niyetim bu şekilde. Sabitleyen yorumlara herkes için geçerli. 1 numaram, 2 numaram ve 3 numaram. Bir tane de bundan alacağım. Evet. Sevgili bir numarayı seçen gönül dostlarım. Aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylerdi? Üzgünüm, senin kıymetini biz beraberken göremedim diyor. Aşk mesajın neymiş? Ayrılık. Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor dedi. Peki kendinde keşfedeceğin cümlen. Adım atmadan önce çok düşünmek, kendinle mücadele etmek ve içten içe savaşlar demek. Düşüncelerinde boğuşurken hayat kaçar gider. Geçmiş takıntıların ve gelecek endişelerin arasındaki kararsızlıklardan elinde sadece yapamadıkların kalır. O yüzden karar hemen ver dedi. 1 numara mesajım buydu. Uyumlandıysan aldım kabul ettim demeyi unutma. 2 numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Her düşünce sensin. Aklımı işgal ediyorsun. Senden kaçamıyorum. Aşk mesajın, aşkta geçmişini şifalandır. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, geçmiş yaşam şifası, şimdi deneyimlemen gereken çalışman. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi diyor. Ve 2 numarada keşfedeceğin cümle, aslında yapmanız gereken tek şey yaşamak. Çoğu zaman detaylarda boğularak bütünü kaçırıyoruz. Sonra ne çabuk geçti hayat diyoruz. Çabuk geçmedi, yaşamadan geçti diyor. 3 numara aklındaki kişi karşında olsaydı ne söylerdi? Bunu benim için zor bir karar olduğunu anlamanı isterdim. Aslında hala onunla mücadele ediyorum dedi. Aşk mesajın ne söyler? Evlilik.
İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlaman, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinde keşfedeceğin cümlen, bardağın boş tarafına mı bakar, bardağın dolu tarafına mı bakarsın, boş tarafına mı bakarsın? Önce boş tarafına bakarak eksiklerimi anlamaya çalışır, hedeflerimi koyarım. Sonra dolu tarafına bakarak da sahip olduklarımın tadını çıkarırım dedi. Vallahi üçü de birbirinden güzel mesajlardı. O halde aldık, kabul ettik. Çok şükür öyle de oldu diyelim. Bizlerden bireysel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Bu akşam 21.00'da tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.